Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni oyun Mobile Legends Wild Rift Mobile diyorum ya. League of Legends yani LoL Wild Rift oynuyoruz. Aynı hisler ama farklı bir oyun diyorum ben bu oyuna. Gerçekten çok güzel bir oyun. Benim böyle yine burada da karakter mevzusu var. Böyle benim karakterim Alistar var ama yok gibi bir şey. Böyle kilitli gözüküyor ama bende böyle mevcut da gözüküyor. Nasus, Lux, Varus, Jax, V, Annie, Ashe, Garen, Blitzcrank, Ahri, Jinx, Master Yi. Bunları yine dün 5 tane karakter çıkarttım. Ve bende Sushi Brown var ama normal Brown yok. Gördüğünüz gibi ben hemen maçımı atmak istiyorum. Siz ne dersiniz? Hangi karakterle oynayayım? Hemen bir maç bulalım ve kabul edelim. Çok güzel oyun gençler. Böyle güzel bir Nasus değil de Jax alabiliriz. Tara'ya benzemiyor mu kafası? Gerçekten Tara'ya kafası benziyor. Bu şey de bitince ben geliyorum. Gençler bu arada karakterimi değiştirdim. Alistar yaptım. Söyleyeyim. Gençler başladı. Oyunun Türkçe sesi var. Hemen size göstermek istiyorum.
Boğayla dalaşırsan boynuzu yersin.
Oo, bakar mısınız? Çok iyi.
Minyonlar harekete geçti.
Milyonlar harekete geçmiş. Güzel. Şu an biz böyle Master Yi ile geziyoruz.
Geri çekil.
Ve kestik. Oha. Ben şu an
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Ama kule alamazlar. Diyor ya bu. Of, öldüm ya. Hemen doğuyoruz. Geldim. Oyun biraz uzun sürüyor burada. Şöyle hemen şuraya Blitzcrank'a saldırın dedim.
Bu şampiyona saldır.
Bende de var. En çok oynadığım karakter var. Blitzcrank. Şunu da alayım. Sonra laf olur. Şöyle basayım. Şaşırdım ha.
Katledildi.
Hop. Adamlar can doldurmaya gitti büyük ihtimal. Hemen de öldürmeye geldim. Oyunun efektleri de çok güzel yani. Aynı LoL hisleri ama bu yeni oyun. Neyse yani Jinx falan var. O karakterler hisleri de çok iyi.
Rakip katledildi.
Jinx patlatayım gitsin diyorlar. Burada boynuzları yersin falan diyor ama. Oha, sabitlendin.
Son nefesini verdi.
Sabitleniyorsun, direkt adam öldürüyor seni. Şuradan rakibe saldırım yapacağım bayağı.
Rakip katledildi.
Şuna bakar mısın?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Hemen koşayım. Dur ya, ben şunu almayı unuttum.
Alt kule saldırı altında.
Bakın.
Bu şampiyona saldır. Bu şampiyona saldır. Bu şampiyona saldır. Üst kule saldırı altında.
Jinx diyor tabii ki. Herkes.
Rakip seriye
Bunu sen öl, sen öl.
katledildi.
Sen de öl. Ölmedi. Adam iyi oynadı. Gel. Jinx diyor tabii ki. <laughs> Oo, feci geldi. Adamı öldürüyor.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Orta kule saldırı altında.
Oha. Babuş.
Ejder ortaya çıktı. Takımından biri katledildi.
Güzelce adam öldürüyorum da geliyor. Blitzcrank geliyor.
Rakip katledildi. Bu şampiyona saldır.
Camille. Camille sen de gider misin babuş? Sen ya. Canını yakarım Camille. Evet şurada. Gel bakayım ya. Patlatayım gitsin diyor.
Son nefesini verdi. Alt kule saldırı altında.
Oha, hangi yere gideceğimizi bilmiyoruz ya oğlum.
Geri çekil. Katledildi. Alt kule saldırı altında.
Tam burada şey var, kavga var bayağı büyük.
2'de 2.
Şöyle ben
Seriye bağladı. Kuleye saldır. Toplan.
Heh, bak adamlar toplanıyor aferin.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Çok feci vuruyoruz.
Rakibi katledildi.
Ve katledildi. Gençler ben tank ve savaşçı aynı şeye gibi, önce gibi.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Of, vurdu. Vurdu.
Aman vermiyor.
Kanka ne haber? Gelmedi senden bir haber, merak ettik ya. Sersemleteyim lan seni. Sersem.
Rakibi katletti.
Of, feci öldürdü kule.
Nefesini verdi.
Güzel altta can veriyorken bunlar burada birkaç adam çıkıyor.
Rakip katledildi.
Bu maç daha yeni başlıyor işte, bu video biraz uzun olabilir. O yüzden ben biraz durdurmayı düşünüyorum.
Geliyorum. Alt kule saldırı altında.
Yay. Şimdi sizi bitirdim işinizi. Hop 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 hop. Bakalım bakalım bakalım. Aha. Hop. Hop.
Açtı.
Kendimizi açtık. Buradan piyonları bekleyeyim. Ay minyon lan, ne piyonu?
Nashor ortaya çıktı.
Ya. Vur. Gel gel. Abartmıyorum. Bunlar diyor ki ne kadar güçlülermiş aga bunlar. Oo, savaş.
Rakip katledildi. Kendini aştı. 2'de 2. Destan yazdın.
Hemen böyle kulemizi alalım. Yuh, canım çok az, üste dönüyorum. Muhafızın adamı alalım. Lemiye vuruşunu alalım. Takımı zırhımız var. Çok hızlı. Böyle basalım şuraya. Koş koş Alper koş. Ejder'e saldıralım diyorlar. Tamam, ejder'e saldıralım. Şimdi bitti işim. Merak etme. Benim canım çok ya. İnşallah ben öldürürüm. Ahra değil. Şöyle
3'te 3. Takımından biri katledildi. Rakip
bir daha vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Yes. Ben kesmişim ya. Bakıyorum ejderha. Katliam. Bir daha. Destan yazdı. Katliam orada bir işe yarıyor. Oha, Jinx'e bak sen. Maçı kazandık her türlü. Baksana. Rakip takım teslim oldu. Ha. Rakip takım teslim olmuş. Koş. Şuna bakar mısın? Yeni seviyemiz de geldi. Ustadığım 126. 20 diyorum. Devam edelim ve bugünkü videomuzu bitirelim. Gençler, sizi çok seviyorum. Abone olun, like atın, her şeyi yapın. Very goodbye ve unutmadım. Lux'u iki kere çıkardım. Hı. Evet. Değiştirsin. Bunu da açalım bari. Ziyan olmasın. Diyeyim ben gençler, lütfen abone olun. Like atın beni seviyorsanız. Yorum yazın. Her şeyi yapın. Very goodbye.